Var ya artık annemden nefret ediyorum. Var ya ben de nefret ediyorum. Bu ne be, yok size Roblox yasak, yok Wattpad yasak. Yeter be. Kardeşim bence Google Play'den biraz oyunlara bakak, ne diyorsun? Bence de Kerkük. Kuzey Kıbrıs şuna bak. Bu ne ya? Hani bir ara dayımız kullanıyordu ya işte o. Ya Kerkük adam gibi söylesene. Ya görmüyor mu? Discord var ya işte onu indirelim mi? Emin değilim Kerkük, belki tanımadığımız insanlar çıkacak. Lan ben bunu anca dayımla konuşmak için kullanacağım. Başka kişilerle de tanışırız, ne var ki? Ya bizle uğraşmayı kes.
N'oluyor be? Bu çocuklar da kaç gündür birileriyle falan kavga ediyor. Bir bakayım neler yapıyorlar gene.
Bana ne amına koyduğumun veletleri. Sikeceğiz belanızı.
O velet olan sensin orospu çocuğu.
Çocuklar ne oluyor? Ne bu küfürler böyle?
Ulan ne sikti herkesi. Ha amına kodumun dinsizi bir de Allah'a küfrediyor.
Yav oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Şey anne. Birisiyle konuşuyorduk da.
Kesin sesinizi. Var ya sizin kemiğinizi kıracağım. Nereden çıktı bu küfürler şeyler meyler? Ne yapıyorsunuz siz, verin telefonu. Oha siz Discord mu kullanıyorsunuz? Lan siz gerizekalı mısınız? Bu size uygun değil biliyorsunuz değil mi? Şimdi söyleyin kim indirdi bunu?
Anne ben indirdim.
Bir de yüzüme bakarak indirdim diyor. Var ya bu size yasak biliyorsunuz değil mi? Bir daha indirirseniz boğazınızı keserim.
Anne yeter artık. Her şeyi yasaklıyorsun. Senden nefret ediyoruz.
Ulan şerefsiz, ben burada sağlığınız için uğraşıyorum. Madem böyle sizin kafanızı kırayım da sonra 3 ay tabletinize el koyayım.